Merhaba arkadaşlar, iyi pazarlar diliyorum. Bugün e, B M W videosu yapacağım. B M W otomobillerinin Rusya'daki fiyatlarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Modelleri ve fiyatları iki bin yirmi bir yılının güncel fiyatlarını inceleyeceğiz. E, kanalıma gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ediyorum. bin, bin aboneye geçtik. E, izlenmelerimiz artıyor. İlginiz için, desteğiniz için teşekkür ediyorum. E, şimdi Rusya'da resmi B M W sitesinden fiyatları incelemeye, modelleri incelemeye, e, başlayalım. Şöyle B M W nokta ru arkadaşlar, Rusya'daki, e, resmi sitesi, bayinin sitesi arkadaşlar. Şöyle ilk kapak fotoğrafı olarak i dördün fotoğrafını koymuşlar. Rusya'da B M W tabii ki çok satılıyor, tüm dünyada olduğu gibi. Seri olarak incele, e, kataloglamışlar. En ucuzu X bir arkadaşlar. Rusya'da X bir iki milyon dört yüz kırk bin ruble yapıyor. Türk parası olarak da iki yüz doksan bin lira yapıyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Türkiye'de mümkün değil. X iki için iki milyon beş yüz doksan bin demiş. O da ne yapar bakalım. üç yüz sekiz bin lira yapıyor Türk parası olarak. B M W X iki. X üç var. X dört, X beş, X altı, X yedi. Şu X yediye bakalım arkadaşlar. yedi milyon dört yüz bin Rus rublesi arkadaşlar. yedi milyon dört yüz bin rublede sekiz yüz seksen bin lira yapıyor arkadaşlar. X yedi ben bir tane gördüm. Yani burada ben yaşadığım yerde bir tane gördüm bugüne kadar. Çok çok iyi yani. Araba yani kendini belli ediyor. Bakalım. Business Plus, Exclusive, Sport Pro paketleri var. iki yüz elli motor, üç yüz kırk beygir, iki yüz elli beygir. Sıfırdan yüz kilometre hıza yedi saniyede çıkıyor arkadaşlar bu otomobiller. Çok iyi. İç dizaynı görüyorsunuz. Arka koltuklarda da, e, ekranlar var. Araç içi çok aktif. Şöyle görüyorsunuz. Ön konsol, ön panel şöyle. Çok çok iyi. B M W zaten kalitesi belli. Şöyle bakın, önde ekranda size, e, sürüş güzergahınızı gösteriyor. Hızınızı gösteriyor. E, ve, e, ne derler? Sağ sol kamera olduğu için, sağ sol arka ön kameralar olduğu için, e, size yaklaşan hızı, e, kaza ihtimalini vesaire belli ediyor. Çok çok iyi araba. Geniş. X yedi şöyle bakalım, devam edelim.
Bayağı da büyük kataloğu var. Şöyle renk seçeneklerini de görüyorsunuz. Üst tavan açılır şekilde mümkün. Keşke paramız olsa da binebilsek. sekiz yüz seksen bin liracığımız. Şöyle görüyorsunuz renk seçenekleri. Bakalım. Ya çok hoş ya. Gerçekten çok iyi arkadaşlar. İstanbul'da, Türkiye'de gördünüz mü bu modelleri? E, trafikte var mı şu an? Şöyle baksanıza ön panele. Öf. Yapmışlar ya. Bu B M W'nin de çok e, takipçileri var. E, burada B M W Club'lar var. Türkiye'de de var, büyük ihtimalle vardır. Bu club'lar toplanıyorlar pazar günleri. Beraber benzin almaya gidiyorlar. Beraber otomobil yıkamaya gidiyorlar. Beraber bir şeyler içmeye gidiyorlar. Muhabbete gidiyorlar. Böyle farklı aktivitelerde bulunuyorlar. B M W'nin takipçileri, yani eğer B M W araç sahibiyseniz Türkiye'de de büyük ihtimalle club'lar vardır. Facebook, Instagram üzerinden büyük ihtimalle ya da forumlardan ulaşabilirsiniz. Ee, arkadaş ortamı kurabilirsiniz ve e, ne derler, yedek parça alım satımı, tamir vesaire onları halledebilirsiniz. Şöyle B M W modellerini görüyorsunuz. X modellerinin X serisini. B M W iki serisinde ne varmış? Ee, Gran Coupe varmış. iki milyon sekiz yüz bin Rus rublesi. Onun da fiyatını söyleyelim. üç yüz otuz üç bin liraymış arkadaşlar. üç serisinde de B M W üç var sadece. Benzin dizel seçenekleri varmış. üç milyon yetmiş bin ruble demiş. Şöyle dört serisinde Coupe var. üç milyon beş yüz altmış bin. Fiyatına bakalım ne yapıyor bu. üç milyon beş yüz altmış bin ruble. dört yüz yirmi üç bin lira yapıyor Türk parası. Cabrio var. Çok hoş bu da. Bunu da görmüştüm bir yolda görmüştüm yani. Çok mükemmel arabaydı. Na, neydi fiyatı? dört milyon doksan bin ruble. O da dört yüz seksen altı bin lira yapıyor. Türkiye'de fiyatlar nasıl arkadaşlar? Sizler bu otomobilleri biliyor musunuz? Türkiye'de satılıyor mu bunlar? altı serisi, beş serisi, yedi serisi. Aa, bunu hiç görmedim. Long. dokuz milyon. Wow. dokuz, bir, iki. dokuz milyon. bir milyon yetmiş bin Türk lirası yapıyormuş arkadaşlar. Long serisi. Şöyle bakalım. sekiz serisinde Coupe, Cabrio, Gran Coupe var. Gran Coupe yedi milyon iki yüz doksan bin. Ya bunlar müthiş arabalar. Ama tabii ki e, ne derler? Bunları da alacak kişiler bellidir. dört milyon Roadster B M W Z serisi Z dört Roadster.
M serisi, M iki Competition, M iki yüz otuz beş i Drive Gran Coupe. Vay vay vay. Bunlar sportif herhalde, böyle drive arabalar, kla-, e, yarış arabaları gibi mi oluyor bunlar? X üç M var benzinli. X yedinin var dizel. P. En pahalısı da herhalde Gran Coupe şu ana kadar yok. Cabrio. M sekiz Cabrio. Onu da geçti. M yedi yüz altmış Li Drive modeli en pahalısı buymuş şu ana kadar baktıklarımız arasında. on üç milyon iki yüz elli bin lira diyor. on üç milyon iki yüz elli bin ruble diyor. Pardon, lira değil. iki yüz elli bin ruble. bir milyon beş yüz yetmiş altı bin liraymış arkadaşlar şu araç. B M W M yedi yüz altmış Li X Drive modeli. Türk parası olarak bir buçuk milyon lira. Şöyle bakalım. Yani tabii canım. Tank gibi araba yani, dedikleri gibi. Ama yani bunu dışarıda sürmeye de insan korkar ya. Bir çizilse, bir çarpsalar, dokundursalar gitti canım araba. Hani otoparkta ya da böyle boş <laughs> arsalarda, boş arazide, ne derler, pistlerde sürülmesi <laughs> gereken bir araba gibi. Ama işte bunu da alacak adam zaten onu da düşünmeyecektir. Bu fiyatı verebilecek insanlar da o kadar dert etmeyecektir diye düşünüyorum. Şöyle görüyorsunuz, müthiş. Ekran, panel, konsol, kameralar, elektronik aksamı, sistemi, her şey dört dörtlük bunların. Yani bu kadar parayı veriyorsan da istersin tabii ki her şey olsun. Şöyle bakalım, devam edelim. Tabii canım. Baksanıza renk seçenekleri vesaire. Çok iyi ya. Rusya'da B M W böyle arkadaşlar. Ee, bakalım kredi şeyleri nasılmış? Kredi imkanları nasılmış? Yazmış mı? Yok, sizi bankaya yönlendiriyor. Daha önce hatırlarsanız Renault Lada'ları incelemiştik. Renault modelleri, Lada modelleri, arabaları. Onlar da tek tek yazıyordu. Şu kadar para öde, şu kadar taksit öde. B M W'de öyle bir şey yok tabii ki. Çünkü müşterisi elit insanlar olur. E, varlıklı insanlar olur. O yüzden diyor ki bankayla görüşün. Beyefendi, hanımefendi kibarca sizi yönlendiriyorlar. E, fiyatları inceledik yani. Gördüğümüz kadarıyla en uygun model, en ucuz fiyat B M W X Adin Rusya'da. Türk parası iki yüz doksan bin lira yapıyor. Türkiye'de sıfır olarak alamazsınız bu aracı bu fiyata. Sizler de biliyorsunuz Türkiye'de vergi çok yüksek. Şöyle bakalım.
Bu X bir de güzel araç. Hafif kaldırılmış. Şöyle bakalım, bir videosu varmış. Videoyu göremeyeceğiz büyük ihtimalle. Şöyle bakalım. Alt fotoğraflara. Renk seçenekleri ne var? Siyah, siyah safir, gümüş kaplama, gri hani yani. Bu neydi? Renksiz, beyaz, mineral beyazı, Hı hı, kahverengiler, siyahlar, lacivertler. Lacivert mi en iyisi? Yok ya, yine gümüş rengi ya da beyaz. Beyaz da değil ya. Siyah bakalım. Siyah en iyisi bence. Ben siyahı beğendim. Bu hangi renk? Bu lacivert renk mi acaba? Burada fotoğrafta çok iyi gözüküyor. X bir alçak tabanlı araç. Yani nasıl derler? Ekonomi sınıfı araç. Çok öyle seri atak bir araç değildir ama tabii ki B M W kalitesi, B M W, e, motoru gücü aracı yine de, e, aynı sınıfta olan, aynı fiyat aralığında olan araçlara göre daha üst seviyelere çıkarıyor. Şöyle bakalım. Tabii içinde yine ekranı, paneli, konsolu çok iyi. Direksiyonda görüyorsunuz yine elektronik bağlı, otomatik vites tabii ki. Kliması, radyosu vesaire, C D çaları hepsi dört dörtlük. Şöyle ekran, ha, eski model ekranlardan. Kapı kolu yine eski model. Ama hoş dizayn, hoş tasarım. Bu fiyat aralığında Rusya'da tercih ediliyor yani. Çok var X bir model. Eğer sizler de Rusya'da yaşıyorsanız, Rusya'da, e, bulunuyorsanız, X bir düşünüyorsanız fiyatlar bu aralıkta arkadaşlar. Ben fiyatları neden Türkçe ola-, e, Türk parası, Türk lirası olarak da gösteriyorum? Aklınızda bulunsun diye. Yani neden? Türkiye'de iki yüz doksan bin liraya almak mümkün mü? Değil. Bu da, e, hani aklınızda yurt dışında hangi fiyat aralığında olduğunu belirtmesi için gösteriyorum. E, hızlıca geçmek istedim. Yani çok vakit ayırmak istemedim. Böyle kısaca fiyatları göstermek istedim. Çünkü biliyorsunuz her inceleme uzun sürüyor. Ben de bir expert değilim. Özellikle bir otomobil inceleyecek bir bilgi birikime sahip değilim. Ben fiyatlar aklınızda bulunsun diye, e, hızlıca geçmek istedim. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olduğunuz için, yorum yaptığınız, beğendiğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Umarım aklınıza, e, gelen soruları hızlıca yanıtlamışımdır. Eğer ekstra sorunuz olursa yorum olarak yazarsanız cevaplamaya çalışırım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.